Bu sezon T F F üçüncü Lig üçüncü grupta mücadele eden ve statü gereği geçtiğimiz hafta maç yapamayan DARICA GENÇLERBİRLİĞİ, yarın deplasmanda oynayacağı Kuşadası Spor maçı hazırlıklarını tamamlayarak maç için Kuşadası'na gitti.
Yani bu kadar büyük sistem değil de benim sesinin iyi gitmesi lazım. İşte salmaması lazım.
Hafta boyunca teknik direktör Teofanis Gekas yönetiminde Kuşadası Spor maçına hazırlanan Sarı Yeşillilerin hedefi maçı kazanıp Kuşadası'ndan galibiyetiyle dönmek. DARICA Gençler Birliği Teknik Direktörü Teofanis Gekas, geçtiğimiz hafta statü gereği maç yapmadık ve Kuşadası Spor maçına hazırlanmak için uzun bir zamanımız oldu. Takım olarak bu arayı iyi değerlendirdiğimizi düşünüyorum. Kuşadası Spor maçına hazırız. Hedefimiz yarın Kuşadası'ndan üç puanla dönmek dedi.
Artık maç moduna giriyoruz. Konsantrasyon. Dinamik. Coşkulu. Koşanı, savaşanı tercih edeceğiz.
Yarın saat on dörtte oynanacak olan Kuşadası Spor DARICA GENÇLERBİRLİĞİ maçında Iğdır Bölgesi C klasman hakemi Engin Atmaca görev yapacak.
Haydi çık, bekleme, çık.
Metin Ömer çabuk çıkın Metin.
Buraya da gel, buraya da gel.